Galatasaray'da Mauro Icardi ile başlayan sözleşme yenileme görüşmeleri çetin geçiyor. Arjantinli yıldızın Galatasaray'da kalma isteği net. Yönetim ile oyuncu arasında hem süre hem de performans kriterleri konusunda görüş ayrılıkları var. 2+1 yıllık sözleşme talep ediyor. Icardi, Galatasaray olan sevgisi nedeniyle yıllık 5 ila 6 milyon euro bandında bir rakama evet demeye hazır. Ancak kontratın süresi konusunda yönetimin görüşü farklı. Yaş ve sakatlık riskini gözeterek 1+1 yıllık bir sözleşme üzerinde duruyor. Icardi'nin ise kendisine güvenilmesine ihtiyacı var. Artı bir yıllık uzun vadeli bir sözleşme bekliyor. Önceliği Galatasaray olan yıldız golcü, menajerinin kulüp aradığı iddialarını ise kesin bir dille yalanlıyor. Başakşehir maçındaki görüntü, yönetimin sözleşmeye eklemek istediği performans kriterleri, Icardi'nin son dönemdeki fiziksel durumu göz önüne alındığında oldukça zorlayıcı, maçların %35'inde 90 dakika sahada kalmak. Maçların %70'inde en az 25 dakika süre almak. Ağır bir sakatlıktan çıkan ve Başakşehir maçının sonunda bile kramp girdiği görülen Icardi için bu sürelerin riskli bulunduğu çok net. Yeni bir Gomis olabilir. İstatistikler, Icardi'nin son dönemde hamle oyuncusu olarak çok daha verimli olacağının kanıtı. İlk 11 başladığı 7 maçta sadece 3 gol attı. Sonradan girdiği 280 dakikada 5 gol buldu. Aradaki 4 katlık verim farkı, Icardi'nin tıpkı ilk sezonundaki Bafetimbi Gomis gibi maç çözen yedek güç rolüne geçmesi gerektiğini düşündürüyor. Ancak Icardi takımın ana golcüsü olarak 90 dakikayı zorlamak istiyor. Kasımpaşa maçı sonrasında takıma verilecek Noel ve Yeni Yıl izni Icardi için can suyu oldu. Arjantinli Yıldız, Noel tatilini kızlarıyla birlikte ülkesinde geçirecek.